Siyasi değerlendirme arıyorum. O suikastin yapımcısı, yaptırıcısı, planlayıcısı, teşvikçisi, koordinatörü, efendim icracısı kimdi? Tetikçisi belli.
Biz oyuncular biliyoruz ama biraz senaristin üzerine gitmek gerekiyor değil mi?
Te evet, tetikçisi de bir tane değil, iki tane. O yok.
İkinci yok.
Bunları kim tezgahladı? Bu büyük bir organizasyon. Ömer Bey.
Peki bir Kartal Demirel'le o ikinci siz koordineli olduğunu mu düşünüyorsunuz yoksa birbirinden bağımsız mı?
Gayet tabii ikisi yan yanaydı. İkisi yan yana, bitişik.
O sahneyi bir daha anlatır mısınız? Gördüğünüz şeyi.
Efendim şimdi şöyle. Bakın şimdi ben böyle oturuyorum.
Evet.
Sağ tarafta yukarı, yukarıda, yukarıda Turgut Bey konuşuyor.
Silah sesini duydunuz.
Kürsü var, yüksek.
Evet.
Bizim önümüzde biz, biz kurucular, murucular e, şurada oturuyoruz. E, bizden üç dört metre ötede de e, beş metre ötede diyelim platform var.
Evet. Şu an görüntülerde de var şey, o saldırı anı da, evet.
Platformun üst... Öyle mi?
Siz anlatırken izleyicilerimiz de görüyordur zaten.
Ben görmüyorum. Ha, platformun üstünde televizyoncular var. Muhabirler var. Aşağıda da muhabirler var. Şimdi televizyon platformuyla bizim oturduğumuz tribündeki e, e, sandalyeler arasında Turgut Bey oturuyordu. Eğer orada olsaydı ölmüştü zaten. Konuşmaya çıktı. Ve oturmadı oraya.
Evet.
Planlanmışlığında orada oturuyordu. Yani şöyle diyelim, e, şurada oturuyordu Turgut Bey, silah sıkan da şurada. Dönecek, sıkacaktı adam. Buraya oturmadı, oraya çıktı.
Ha, ilk planlanan yere otursa zaten kurtuluşu yoktu diyorsunuz.
Bittiydi zaten, bittiydi.
Yani.
Şimdi ben de şurada oturuyorum.
Özal niye oturmadı oraya?
Bilmem niye oturmadı. Birisi götürdü işte. Onu da bilmiyoruz yani. Onu da bilmiyoruz. Şimdi buradan, şuradan ben burada, burada seyrediyorum. Şurada iki kişi. Şurada. Böyle kalktılar.
Hı hı.
Aynı anda. Ben ayağa kalkmışım. Yanımdakiler ne oluyor ya filan dediler. Şimdi yurt dışında olan bir eski bizim eski belediye başkanımız var. Bedrettin Dalan.
Bedrettin Dalan, evet.
Bu hadise oldu, ben aman ne oluyor filan diye kalkarken bir baktım ki Bedrettin Bey de yere yatmış.
Silah sıkılmadan.
Tam bu yere yatmış. Yani e, insanların yanında oturan arkadaşların ayaklarının altında kafası. O da benim yanımda böyle.
Hayır, silah sıkılmadan mı yatmış yere?
Sıkıldığı anda, sıkılma anında, sıkılmayla birlikte.
Sıkıldı evet. Yani ani refleks göstermiş ya.
İşte bak bu hadise, bu hadise netleşmeden, araştırılmadan, sebepleri, siyasi sebepleri ve gerekçeleri ve de organizatörleri ve senaristleri, plancıları bulunmadan Türkiye'de bu işler aydınlanmaz Ömer Bey.
Yani ölümle bu suikasti araştırmak gerekiyor ki o ölümün sırları çözülsün.
Ölüm meselesi kesin ilgilidir yani. Çünkü şöyle,
Pardon, bir şey soracağım. Bu e, Dalan ismini söylediniz de o niye söyleme ihtiyacı hissettiniz?
yatıyordu orada yani. Korkanlar da çoktu yani. Biz ayağa kalktık, bağırıyoruz ne oluyor diye. Elin adamı yerde yatıyor.
Ha, ama ben şey dedim, acaba, acaba bir şüphe mi diye, tabii buradan suç şey isnat etmeyelim. Önceden mi yattı diye.
Kimseye bir şey, ben gördüğümü söylüyorum. Kimseye şüphe söyleyemez.